28 Mayıs ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi Muğla'da CHP'nin belediye başkanları, il başkanı ve milletvekilleri ortak bir çağrı yaparak, vatanını seven sandığa gelsin, dedi.
Barış için vatanını seven sandığa gelsin.
Sevgi için vatanını seven lütfen sandığa gelsin.
Gençlerimiz ve çocuklarımızın geleceği için vatanını seven sandığa gelsin.
Bereket için vatanını seven sandığa gelsin.
Kardeşlik için vatanını seven sandığa gelsin.
Birlik, beraberlik için vatanını seven sandığa gelsin.
Adalet için vatanını seven sandığa gelsin.
Huzur için vatanını seven sandığa gelsin.
Umut için vatanını seven sandığa gelsin.
Aydınlık bir gelecek için vatanını seven sandığa gelsin.
Demokrasi için vatanını seven sandığa gelsin.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemize adaleti, demokrasiyi ve huzuru getirmek için vatanını seven sandığa gelsin.